Olay Televizyon'dan iyi sabahlar diliyorum. Lezzetli Hayatlarla sizlerle birlikteyiz. Evet, sağlıklı beslenme üzerine her perşembe olduğu gibi bu perşembe de yine sohbetlerimiz olacak. Menülerimiz var. Güzel 3 tane tarif vereceğiz bugün programımızda sizlere. Öncelikle mutfak bölümündeyiz. Sonra sohbet bölümüne geçeceğiz. Sohbet bölümünde dediğim gibi beslenme üzerine konuşacağımız için her perşembe olduğu gibi bu perşembede sevgili beslenme ve diyet uzmanımız Ruhan Süme Yiğit bizlerle birlikte. Bir de artı konuğumuz var, fizyoterapistimiz var. Özlem Apaydın Yiğit bugün bizlerle birlikte olacak. Kendisinden de fizyoterapist olduğu için tabii ki özellikle duruş bozukluğu, doğru duruş nedir? Hamilelikte ve özellikle çocuklarda bu doğru duruş nasıl sağlanmalı ve hamilelik dönemindeki ağrılar nasıl hafife indirilebilir? İpuçlarını alacağız. Aynı zamanda tabii beslenmeyle bir arada giden bir çalışma olacak bugün yaptığımız çalışma. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederiz. Ama dediğimiz gibi önce mutfak bölümündeyiz. Soner Ustam bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzel kalabalık bir menü var galiba.
Evet.
Bakalım neler varmış hemen. Piliç kalkuta mı?
Evet, pirinç kalkutanın özelliği kremalı ve sebzeli olması.
Nedir bu piliç kalkutanın özelliği? Harika.
Tavada sotelediğimiz malzemeyi kremayla yaptıktan sonra servis yapacağız.
Ya krema koysun. Hiç önemli değil benim için.
Evet. <laughs>
Her yemek güzel. Çok lezzet katıyor ama krema.
Evet, biraz daha lezzetini artırmak için önceden soğanı kavuracağız. O biraz daha aromatik bir tat verecek.
Sarımsak var mı peki?
Sarımsak kullanmayacağız.
Kullanmıyoruz bu yemekte. Peki bir de hemen akabinde salata mı yapacağız?
Evet, Napoli salata yapacağız.
Nedir bunun özelliği de?
Mevsim salata tarzında bir salatamız. Kelemi biraz terbiye ettikten sonra kullanacağız. Sadece diğer malzemeleri hazır kullanacağız. Kelemin de nasıl renk aldığını yani bayanlar biraz merak ederler. Onu yapacağız. Onun için de malzeme olarak yağ, limon, tuz, şeker ve sirke kullanacağız.
Şeker de var.
Evet.
Çok güzel. Rengini mi çıkartacak ortaya onun?
Evet, rengini çıkaracak, biraz daha ekşimsi bir tat kazandırıyor. Daha hoş bir lezzet kazanmış oluyor.
Görüntüde lezzet de katmış oluyor.
Evet.
Şimdi bu akşama ne yapacağım diye düşünenler için öncelikle piliç kalkutamız var. Ana yemek salata olarak Napoli salatayı tavsiye edeceksin ve hemen akabinde bir de tatlı çıkartacaksın ortaya.
Evet. Evet, biraz hafif bir tatlı yapacağız bugün. Normal krep hamurundan. İçerisine muz ve ceviz koyacağız. Üzerine de çikolata sos gezdirip öyle servis yapacağız.
Çok güzel. Kolay gelsin diyorum ustam sana.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tüm tariflerini dikkatle izleyeceğiz. Ruhan Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi sabahlar.
Teşekkür ediyorum size de. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Özlem Hanım hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Teşekkürler.
Evet, öncelikle bugün dediğim gibi duruş bozukluklarından bahsedeceğiz dedik.
Hı hı.
Çocuklarda beslenmeye değineceğiz. Çocuklarda duruş bozukluğu, nasıl düzgün duruş olur onu öğreteceğiz. Bize annelerimiz her zaman işte tabii o zamanlardan <laughs> bahsediyorum, eski zamanlardan.
Hı hı. Hı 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 hı.
Otururken hep dik otur, dik otur, kambur durma derlerdi.
Evet, evet.
Belki hani bu işin biraz başlangıcı ama sizler farklı yöntemlerle bize bunun doğrusunu aktaracaksınız bugün.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve akabinde özellikle iş yerinde hep işte duruş bozuklukları buradan başlıyor.
Tabii.
Biraz da meslek yaşantımızın bize getirdikleriyle beraber bu duruş bozuklukları yavaş yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Özellikle iş yerinde ya sabit oturup ya da sabit ayakta duranlar için belki egzersiz önerileriniz olacak ve iş yerindeki yine çalışanlar için beslenme ipuçları alacak mıyız sizden?
Evet.
Evet, birkaç tüyo verelim. Özlem Hanım'la beraber hani duruşla alakalı olarak bir de ek olarak egzersizle ilgili de konuşabiliriz diye düşünüyorum. Onlar da epey bir faydalı olacak.
Evet.
Kilo vermek üzere çalışan danışanlarımız için de faydalı bilgiler alabilirler.
Değil mi? Sadece işte yediklerimizi kısmakla olmuyor. Hani bunun için egzersiz giriyor.
Evet, egzersiz şart diyoruz zaten mutlaka. Sağlıklı beslenme, egzersiz. Her türlü çalışmanın sonunda da zaten söylenen bu beslenme bozukluğu ve egzersiz eksikliğinde hem birçok rahatsızlık ortaya çıkıyor hem de istenilen sonuç her ne olursa olsun sağlığı kazanmak, kilo vermek, kilo almak başarı sağlanamıyor. İkisi birbirinden ayrılamaz.
İkisi de bir bütün zaten. Yani beslenme doğru olacak ki fiziksel gelişim de doğru bir şekilde ilerlesin.
Bir bütün değil mi? Evet.
İsterseniz önce postür nedir ondan başlayalım.
Evet, lütfen postür nedir?
Postür nedir? Postür düzgün duruş anlamına gelmektedir. Vücudun her segmentinin belli bir düzen içerisinde sıralanışı anlamına gelir. Gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz. Bir dik duran bir birey düşünün. Yan duruş pozisyonunda kulak, omuz ve kalça hizasından dik bir
Çizgi mi çizelim?
çizgi çizin. Öyle düşünün. Bu üç noktanın aynı hat üzerinde olması gerekiyor. Eğer bu hat üzerinde sağa ya da sola kayma görülüyorsa postür kaslarında bozukluk olduğu anlamına gelir. Postür bozukluğunun birçok sebebi olabilir. Bunlar doğumsal anomalilere bağlı doğuştan da gelişebilir.
Hı hı.
Daha sonradan çevresel faktörlerle de ilerleyebilir. Zaman içerisinde dediğiniz gibi mesleki, yaşam şartları, doğum öncesi ve sonrası maruz kalınan fiziksel zorlanmalar, trafik kazaları, ileriki dönemlerde yaşlılarda kemik yoğunluğunun kaybına bağlı olarak osteoporoz sonrası gelişen postür bozuklukları, en fazla kifoz görülür, kamburluk dediğimiz.
Evet, evet. Trafik kazaları belki değil mi? Evet.
Hatta zamanın modası bile duruşu etkileyebiliyor.
Hı hı.
Bunlar için tabii ki yapmamız gereken en önce ailede daha çocukluk döneminde çok iyi beslenmemiz gerekiyor. O konuda zaten Ruhan arkadaşım bilgi verecektir. Ve tabii ki düzgün bir şekilde ailelerimizin bizi uyardığı gibi okul döneminde de yine öğretmenlerimizin bu şekilde çocuklara eğitim vermesi lazım düzgün duruş anlamında.
Bunun dışında spor aktiviteleri yine çocuklarda sırt kaslarının kuvvetlenmesi, kalça kaslarının, karın kaslarının kuvvetlenmesi, yani postürü destekleyen kasların kuvvetlenmesi de yine düzgün postürü sağlayacaktır.
Özellikle ben çocuklarda şunu çok görüyorum. Okul çantaları çok ağır, sırtlarında taşıyorlar ve o çocuklar iki büklüm okul mesafesini yürüyorlar.
Evet, kesinlikle önermiyoruz zaten.
Değil mi? Bu da etkiliyor.
Çok, evet, kesinlikle. Yani o zaten minicikler ve o kadar çok yük taşımaları isteniyor ki ben çekçekli çantaları da çok önermiyorum.
Çok çabuk etkilenir.
Çünkü o da aşırı bir omuz bölgesinde stres yaratıyor, omuz kaslarına. Mümkün olduğunca az kitap taşısınlar ve sırt çantasını çift taraflı kullanmaya özen göstersinler. Tek taraflı sırt çantası kullanmasınlar. Onun dışında yine derste ders dinlerken okul çocukları için özellikle dik oturma pozisyonunu her zaman korusunlar.
Evet.
Dediğim gibi öğretmenleri de uyarabilir dönem dönem. Evde yine çok masa başında vakit geçiriyorlar günümüz çocukları bilgisayar karşısında.
Evet.
Yine bunlar çok sakıncalı. Daha çok fiziksel aktivite içeren oyunları tercih etsinler. Hani daha dışarıda oynayabilecekleri.
Mesela dün bir arkadaşımda duydum. Boyun fıtığı çıkmış Cansucuğum ben de dedi. Dedim ki bu kadar erken yaşta nasıl oluyor?
Hı hı.
Üniversite yıllarında çok fazla eğilerek ders çalıştığım için hani başlangıcı o yıllara dayanıyor diyor.
Evet. Tabii ki altında
Yani aslında yaşam standardımız bizim duruş bozukluklarımızı engelleyen sebepler arasında.
ileride yaşayacağımız hastalıkların habercisi olabiliyor aslında.
Değil mi? Evet.
Genetik yatkınlık da önemli. Hani o kadar erken yaşta yakalanmasının bir sebebi eklem bağlarındaki gevşeklikten de kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Tabii ki duruş bozukluğu belki o dönemde çok fazla dikkat edememiş de olabilir. Ama tabii bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çocuklarda yine özellikle düz duruşu korumak, sırt kaslarını kuvvetlendirmek için yüzme çok iyi bir egzersiz. Ama boy uzamasını isteyen çocuklar için de hani aileler en fazla bunu isterler. Daha çok sıçrayıcı tarzda egzersizleri tercih ederlerse özellikle basketbol, voleybol gibi zıplamalı.
Zıplamalı hareketler değil mi?
Çünkü kemiğe yük bindirildiği zaman kemik metabolik, biyolojik bir cevap olarak kendini daha çok yoğunluğunu arttırma yönüne gidiyor ve yapım yönüne gidiyor. O yüzden bu tarz egzersizleri tercih ederlerse çocuklar daha çabuk büyürler ve uzarlar diyorum. Hı hı.
Evet, çok güzel. Peki bu düzgün postürü kurmanın yolları nelerdir? Çocuk yaşlarda başladığı belli bu yolu kurmanın, değil mi?
Evet. Yani daha doğduktan sonra bebeklik döneminde bile başlıyor diyebilirim. Özellikle uygun yastık seçimi, yatak seçimi, ana kucağı seçimi bile. Çünkü piyasadaki, kendimden biliyorum, kendi çocuklarımda da piyasadaki ana kucakları çok derin. Hani çocuğu içine koyduğunuz zaman acayip bir sırtta zorlanma yaratıyor ve kamburluğa neden oluyor. Bunları alırken o eğimlerine çok dikkat etsinler. Daha bebeklik döneminde çok yüksek yastık kullanmasınlar. Yine ilerleyen dönemlerde okul çağına geldiklerinde dediğim gibi sırt çantalarına çok dikkat etsinler. Çok ağır yük taşımamaya özen göstersinler. Çift taraflı taşımaya özen göstersinler.
Onun dışında normal bireylerde, yetişkinlerde de özellikle ev hanımlarından örnekler vereceğim. Market ya da pazara gittiklerinde görüyorum ellerinde poşetler ya tek taraflı taşıyorlar, çok fazla yük alıyorlar. Genelde onları çift taraflı taşısınlar ve eşit yük dağıtmaya çalışsınlar.
Denge.
Onun dışında yerden bir yük alırken, eşya alırken yükü öncelikle ağırlığını tahmin etmeye çalışsınlar ve ağır bir yükü aniden kaldırmasınlar. Çömelerek eğilsinler dizlerinin üzerine, yükü kendilerine yakın bir şekilde tutsunlar eğer ağırsa ve o şekilde kaldırsınlar. Bayanları görüyorum, direkt öne doğru eğiliyorlar, bacaklar dümdüz. Bele aşırı bir zorlanma oluyor tabii bu pozisyonda.
Sonra da ilerleyen dönemlerde bel fıtığı değil mi ortaya çıkıyor?
Bel fıtığı olarak bize geliyorlar. <laughs> Onun dışında yine masa başında oturanların özellikle sırt destekli sandalyeleri tercih etmeleri çok önemli.
Evet, evet.
Masanın yüksekliği yine çalışma koşullarına uygun olması lazım. Ne çok alçak ne çok yüksek olmalı. Bacaklarını rahatça pozisyonlayabilecekleri bir boşluk olmalı masanın altında.
Evet.
Uzun süre ayakta duracaklar için mesela ustam ayağının altına bir yükseklik tabure koyabilir uzun süre ayakta duracağı zamanlarda. Ev hanımları da.
Tek ayağının üzerine mi?
Evet, arada ütü yaparken mesela.
İşte evet, onu ben bir dergide görmüştüm sanıyorum.
Hı hı.
Ütü yaparken bir ayağınızın altına yükseklik koyun.
Hı hı.
Sanıyorum bu duruşu mu rahatlatıyor ya da yükü mü hafifletiyor?
Duruşu rahatlatıyor, bele binen yükü hafifletiyor.
Evet.
Çünkü uzun süre iki ayağınız üzerinde durduğunuz zaman bele çok fazla yük biniyor. Vücut ağırlığınız artı yer çekiminin etkisiyle bayağı bir bel kaslarında zorlanma yaratıyor. O yüzden mümkün olduğunca dinlendirerek yaparsanız daha iyi olur.
Evet, ütüyü mesela yarısını eşinize verin yapsın, yarısını siz yapın.
O da olabilir.
Dinlendirin kendinizi. <laughs> Yapmayın, bütün yükü almayın.
<laughs> O da olabilir. O da alternatif bir çözüm. Ama postüre bir faydası olur mu bilemiyorum.
Biz bunun arkasına da bir sığınma yolu bulalım. Evet, şimdi beslenme de çok önemli tabii. Beslenmeyi doğru yapacağız. Bunları da katacağız ve sağlıklı birer bireyler olacağız.
Evet.
Dolayısıyla çocuk yaşlardan başlarsak mesela Özlem Hanım'a diyoruz ki işte anneler sürekli uyarsın mı düz durmaları konusunda ve diğer saydığı şeylerde sözlü uyarılarda olmalı bu tüm saydıklarınızı dikkat ederken.
Tabii sözlü uyarılar da olmalı tabii. Tabii ki.
Peki sizler de beslenme konusunda annelere belki kemik sağlığını güçlendirici takviyelerde bulunabilirsiniz.
Tabii ki. Aslına bakarsanız evet anneler uyarsın. Ek olarak anneler kendi de yapsın.
Değil mi?
Babalar da tabii ki. Bu anlamda çünkü hem beslenme hem fiziksel aktivite de örnek olmak çok önemli. Eğer siz sürekli sedanter yani hareketsiz yaşam tarzı süren bir bireyseniz, üstelik sağlıksız besleniyorsanız, yavrum bol spor yap, boyun uzasın, üstelik de sağlıklı beslen diyemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla iyi bir örnek olmak bu anlamda çok önemli. Tabii duruş bozuklukları nasıl bebeklikte başlıyorsa beslenme de zaten doğduğunuz andan itibaren anne sütüyle başlayıp ölene kadar devam eden bir şey beslenme süreci. Kemik sağlığını desteklemek için çok iyi bildiğimiz şey süt ürünleri, kalsiyum alımı.
Süt ürünleri, onun haricinde şu şeye dikkat etmek gerekiyor. Biz sadece işte sütte, peynirde, yoğurtta kalsiyum var diyebiliriz.
Hı hı.
Mesela pekmezi daha çok demir içeriği olduğu için tüketiriz.
Evet.
Oysa ki pekmez oldukça iyi bir kalsiyum kaynağıdır. Dolayısıyla kahvaltılarınıza ya da çocuklarınıza öğünlerinde, ara öğünlerinde pekmez yedirirseniz eğer gayet iyi bir kalsiyum sağlamış olacaksınız onlara. Onun haricinde yağlı tohumlar, fındık, fıstık gibi yağlı tohumlar yine kalsiyumdan zengindir. Bunlara ek olarak omega 3 kaynakları çok önemli. Çocuklarda yine ve büyük bireylerde de tabii, çünkü yatırım 20 yaşa kadar devam ediyor.
Evet.
Omega 3 almak oldukça önemli.
Evet.
Kalsiyum kaynaklarına devam edecek olursak, çünkü sütte et ürünlerinden özellikle balıkta omega 3 var, ona değinmek istedim. Kalsiyum içeren bir diğer grup yine süt ürünleri haricinde ıspanak, onu söyledik. Koptu. <laughs> Kuru baklagiller, kuru meyveler.
<laughs> Olsun bakalım.
Kuru meyveler oldukça önemli. Özellikle kuru kayısı, kuru incir, kuru erik yine tüketmek.
Bunları yiyemeyen, tüketemeyen çocuklar için de aslında sizin tavsiyeleriniz var. Yoğurtlara karıştırmak gibi, değil mi?
Evet. Yapmıştık geçen haftalarda.
Evet.
Eğer peyniri kişi sade olarak tüketemiyorsa, çocuğuna da tükettiremiyorsa belki tatlı olarak onu tükettirebilir. Ya da onu çaktırmadan yedirme yolları arayabilir.
Hı hı.
Mesela ben evimde çok fazla hiç diyelim mayonez tarzı şeyler kullanmam. Bunun yerine işte salatalara ya da başka şeyleri soslamak adına labne peyniri eklerim. Belki peyniri o anlamda kullanabilirler yine.
Evet.
Kalsiyum içeren gıdaların haricinde protein çok önemli yine boy uzamasını sağlamak adına. Protein içeren gıdalar, evet et ürünleri, ama eğer sadece et ürünlerinin üzerine giderseniz bu sefer protein alımı sebebiyle fosforu yükseltmiş oluyorsunuz. Ancak bu sefer etin bir dezavantajı, içerisinde kalsiyum yok. Dolayısıyla fosfor, fazla fosfor alımı idrarda kalsiyum atımına sebebiyet verebilir. Yani ete de çok fazla yüklenmemek gerekiyor. Et ürünleri, süt ürünleri, sebze ve meyveler, onun haricinde tahıllar dengeli bir şekilde alınırsa o zaman boy uzamasında herhangi bir problem olmayacaktır.
Bir de şöyle aileler de görüyorum ben. Her akşam et olsun soframda diyen aileler. Bu durumda çok fazla et alımı oluyor. Bu neye sebep olacak?
Evet. Bir kere yaş ilerledikçe biliyorsunuz kolesterol problemleri var artık. Yüksek kolesterol sebebiyle tabii kalp damarlarında tıkanıklığa kadar gidebilir.
Bu kırmızı et, beyaz et her ikisi için de geçerli.
Yani aslına bakarsanız eti hani hep diyorum ya, bir üründen çok fazla korkmayın, ona çok da bağlanmayın.
Hı hı.
Eti her gün tüketebilirsiniz ama çeşitine dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin haftayı 7 gün olarak örnek verirsek eğer haftayı bölerek 2 gün kırmızı et, 3 gün tavuk, 2 gün balık tüketimine gidilirse hafta içerisinde. Evet, gün içerisindeki bir öğününüzü etten yana kullanmış olabilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz.
Evet.
Ama sürekli kırmızı et ya da sadece beyaz et tüketiliyorsa sürekli kırmızı ette kolesterolde doz aşımı yapılabilir. Sürekli beyaz et tüketilince de kırmızı etin içerisinde olan demirden faydalanamayacağı için bu sefer demir eksiklikleri, anemileri baş gösterebilir.
Hı hı.
Yani hepsinden düzenli bir şekilde almak lazım. Süt ürünleri yine çok önemli. Ta kemik gelişimine kadar dayanan faydaları var çünkü. Eğer süt şeyi de almazsanız, su ürünlerini, balık tarzı şeyleri yemezseniz o zaman yine problemler gelişebilir. Beyin sağlığı, kemik sağlığı ve birçok vücuttaki sağlık anlamındaki.
Evet. Şimdi mutfak bölümüne tekrar bir bakalım. Ustam hem salata yapacak, onun hazırlıkları içerisinde diye onları kesti sanıyorum, hazırladı.
Evet.
Burada ustam sen devam edebilirsin. Biz biraz da orada kullandığım malzemeler hakkında konuşalım. Örneğin turp değil mi ustam o?
Kırmızı lahana, kelem.
Kırmızı lahana.
Evet.
Kırmızı lahanaymış.
Evet.
Nedir faydaları? Mesela kırmızı lahana kullanacağız. Havuç var ki hani havucu biz acaba zararlı mıdır hep? Mısır için de aynısını konuştuk.
Konuşmuştuk.
Bir de marulumuz var. Bunların hepsi bir arada kullanılacak. Ustam tuz, şeker, sirke ve limon mu ilave ediyor?
Evet.
Bu bileşimlerle böyle bir salata bir öğün için bize neler sağlayacak?
Birazcık da yağ.
Bir kere kırmızı lahana zaten rengi içeriğiyle de ciddi flavonoid kaynağı, yani ciddi bir antioksidan.
Hmm.
Onun haricinde tüm sebze meyvelerde bulunduğu üzere lif oranı oldukça yüksek. Dolayısıyla aldığınız sebze doğru bir sebze. Bunun haricinde su oranı yüksek ve kalorisi oldukça düşük. Yani bir yemeğin yanına alacağınız bol böyle bir salatayla birlikte, tabii yağ miktarına dikkat ederek, belki hiç yağ koymayarak yanına bir başka şey yiyecekseniz. Ama eğer sadece bunu yiyecekseniz yağda eriyen vitaminlerin emilimini sağlamak adına birazcık zeytinyağı ekleyerek tüketirseniz doygunluk hissini de çabuk sağlarsınız.
Evet, evet.
Havuç,
Biraz daha az, mısır biraz daha az mı?
evet, havuç ve mısıra dikkat tabii ki. Havuç çünkü meyve yerine geçiyor biliyorsunuz. Yani şeker oranı yüksek.
Hı hı.
Glisemik indeksi dediğimiz şey yüksek. Yani şekeri yükseltme oranı fazla. Dolayısıyla havucu birazcık daha az miktarda kullanabilirsiniz kırmızı lahanaya göre. Mısır da ekmek yerine geçenler arasında yer alır. Mısırı da eğer orantılı bir şekilde eklerseniz, ama hepsinin ciddi faydaları var vücuda. Yani oradan likopen alıyorsunuz, antioksidan alıyorsunuz, lif alıyorsunuz. Hiçbirini asla dememeliyiz. Havuç ve mısıra dikkat etmek üzere bol salata rahatlıkla tüketebiliriz. Güzel bir salata örneği bu da.
Evet, kesinlikle. Bence bir öğün içinde, yani öğle mesela, öğle yemeği içinde ideal.
Olabilir. İçerisine bir malzeme daha eklenebilir. Mesela biraz peynir ya da tavuk.
Mesela tavuk. Tavuk, evet.
Evet, ya da ton balık olabilir. Yine light ton balıklarıyla.
Olabilir.
Malzemeli salatalar öğün olarak tüketilebilir. Gayet de keyifli olur.
Kesinlikle. Ustam doğru bir karar vermiş bugün için özellikle.
Evet, güzel.
Evet Özlem Hanım, çocuklardaki Duruş bozuklukları ve doğru duruşa değinirken sizler dediniz ki boy uzatmak için spor evet önemli, zıplamalı sporlar daha çok tavsiye edilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Özellikle şimdi tatil sezonuna giriyoruz.
Hı hı.
Çalışan anne babalar ve diğer tabii anneler de bu dönemi özellikle çocuklarını spora yönlendirerek, boş vakitlerini değerlendirerek bir aktivite kazandıracaklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla mesela ben çocuğum için direkt hani yüzmeyi tercih ederken, halbuki şimdi siz bana farklı önerilerle geldiniz. Zıplamalı sporlar çocuğun boy uzamasına sebep olur, sebebiyet verir dediniz.
Evet. Tabii ki. Yani yüzme de çok faydalı bir aktivite ama hani boy uzaması açısından karşılaştırdığımızda sıçrayıcı tarzdaki sporlar daha etkili.
Hı hı.
Ama tabii ki hani çocuğun ilgisi de burada göz önünde bulundurulmalı. İstemediği, sevmediği bir spora da zorla yönlendirmeye gerek yok. Onun dışında evde hani basitçe yapabileceği bir ip atlama hareketi de bu hani takım sporlarındansa o şekilde evde de bunu yürütebilir.
Hı hı.
Yine tabii istediği sporu yapabilir, yüzmeye gidebilir ama sıçrayıcı tarzda da onları yapabilir. O şekilde ama voleybol, basketbol bu tarzdaki spor aktiviteleri çocuklar için çok faydalı.
Evet. Yine ofis egzersizlerine değinirsek sizinle beraber.
İşte az önce bahsettiğimiz gibi.
Evet. Ya oturarak çalışıyoruz ya ayakta sabit ya da koşturarak bir tempomuz var.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Dolayısıyla bu üçü için genel düşünürsek özellikle sabit duranlar için nedir önerileriniz?
hı hı. Öncelikle az önce de bahsettiğim gibi sandalye ve masa seçimi çok önemli. Rahat bir sandalye seçsinler, sırt destekli olsun, masaları da aynı şekilde. Bunun için de gün içinde eğer çok fazla yorgunluk hissederlerse yapabilecekleri birkaç hareket var, egzersiz var. Onu gösterebilirim.
Nedir bunlar? Tabii.
Bunlar içgüdüsel olarak da farkında olmadan yapıyoruz zaten. Görünce siz de diyeceksiniz. Mesela şöyle bir gerinme hareketi, masa başında çalışanlar özellikle yukarıya doğru yine aynı şekilde yapabilirler. Geriye doğru şu şekilde yapabilirler. Yine boyun kaslarını bu şekilde hareket ettirebilirler. Yine sağa sola. Bunlar basit gevşeme teknikleri. 3-5 tekrar yapmaları yeterli. Onun dışında bu şekilde yine gerinme hareketi yapılabilir. İki taraflı. Yine bu pozisyonda otururken dizi bu tarafa çekerken kendiniz şu şekilde bir rotasyon hareketi yapabilirsiniz. Aynı hareketi diğer tarafta da yapabilirsiniz. Yine omuzları rahatlatmak için bu şekilde rotasyon hareketleri yapabilirsiniz.
Evet.
Bilgisayarla çok uğraşan kişiler bileklerini rahatlatmak için bu şekilde yine el bileği, ön kol rotasyon hareketlerini aralarda yapabilir. Yarım saatte bir, 40 dakikada bir bu hareketleri masa başında olduğunuz yerde 3-5 tekrar yapmanız bile size çok iyi gelecektir.
Tabii yine gün içinde sürekli masa başında oturmaktansa yine yarım saatte bir kalkıp biraz yürümeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bu egzersizleri yaparken aynı zamanda ofiste çalışanlar için bir de beslenme önerileri var değil mi?
Evet.
<laughs> Ne yiyeceğiz peki? Evet, bir sabah kahvaltımızı yapıyoruz, işe gidiyoruz. Öğlen yemeğimizi yiyoruz, akşam yine evde yemek yiyoruz ama şimdi bütün iş gününü ele alırsak bir tek öğle yemeği yiyoruz.
Evet. Evet. Sabah kahvaltısını yiyor muyuz?
Bir de o var.
Oradan başlamak lazım.
Bir de poğaçayla mı geçiştiriyoruz yoksa?
Evet. <laughs> Kahvaltıyı evde yapabilen bireyler için problem yoksa, <coughs> eğer evde yapamıyorsa sıkıntı başlıyor orada. Pratik kahvaltı önerileri verilebilir. Yani illaki bol yeşilliğiniz, işte bir dilim beyaz peyniriniz olacak, bunu uzun zaman ayırıp kallavi bir şekilde yiyeceksiniz gibi bir öneri olmak durumunda değil. Bir dilim ekmeğin üzerine bir sürme peynir sürüp, şimdi mevsim yeşilliklerin mevsimi, birkaç tane üzerine atıp bunu arabada giderken, serviste giderken ya da iş yerinize vardığınızda hemen ağzınıza atabilirsiniz. Çünkü karbonhidrat ve protein kaynağı alıp güne başlayacaksınız. Kesinlikle iş veriminiz değişecek. Çünkü bu bilimsel bir çalışma. Sabah kahvaltısıyla, doğru bir kahvaltıyla güne başlayan bireylerin çok daha başarılı olduğu gözlemlenmiş. Dolayısıyla eğer kahvaltısız güne başlarsanız iş veriminizin düşeceği için zaten ofiste o ilkiniz olmalı. Birinci derece yapmanız gereken şey olmalı. Ardından çekmecelerde ufak atıştırmalıklar bulunmalı. Ama bu atıştırmalıklar kremalı bisküvi tarzı şeyler değil.
Nasıl olmalı?
Kuru meyveler olabilir. Taşınması en kolay şeylerden biridir. Bozulmaz da. Çekmecenizde kuru meyveler bulundurabilirsiniz. Yine kalsiyum içeriği zengin olduğu için yağ yakımınıza da destek olacaktır kuru meyveler. Onun haricinde demirden de zengindir. Günümüzün kadınların problemi demir eksikliği anemisinde kuru meyveler de oldukça faydalı. Ayrıca tokluk hissinizi de arttıracağı için, tatlı isteğinizi de bastıracağı için sonrasında yiyeceğiniz fazladan tatlıyı engellemiş olacaksınız. Ve o öğlene doğru düşen kan şekerinizi hemen tekrar yukarıya doğru çekeceksiniz. Öğle yemekleri önemli tabii ki ardından gelen. Eğer iş yerinde yemek çıkıyorsa ve sağlıklı menüler seçiliyorsa problem yok. Ama eğer iş yeri yemekleri oldukça yağlı ve de özellikle işçilere ayarlanmış şekildeyse, çünkü çok yoğun çalışan kişiler için ayarlanan menülerin kalorisi çok ciddi yüksektir ve sağlıksız kimi zaman olabilir eğer ehil ellerde hazırlanmamışsa menüler. Menüleri hazırlaması gereken kişiler de çünkü birinci derece diyetisyenler olmalı. O da çok önemli.
Evet, bu program çok önemli. Çalışan kişilerin diyeti çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla bunu tekrar yeni baştan ele alarak başlayacağız ama kısa bir aranın ardından.
Peki.